İstanbul Ümraniye'de bir elektronik mağazasına giren hırsızlar altı milyon liralık cihaz çalıp kaçtı. Ama neyse ki yakalanmaları çok uzun sürmedi. Olayla ilgili dokuz şüpheli gözaltına alındı.
Kepengi kumandayla açtılar, mağazayı talan edip kaçtılar. Ama uzun sürmedi, altı milyon liralık vurgun yapan çete yakalandı.
Hırsızlar sahte plakalı lüks bir araçla elektronik mağazasının önüne geldiler. Önceden kopyaladıkları değerlendirilen kumandayla kepengi açtılar, içeri girdiler ve içeride kırk haramiler gibi mağazayı yağmalamaya başladılar.
Elektronik cihazlar bir kasadaydı, hırsızlar dakikalar içinde açtı. altı milyon liralık cihazı aldılar, jet hızıyla araca yükleyip uzaklaştılar. Onlar kaçtıklarını düşünüyordu ama polis de peşlerindeydi.
Asayiş Şube Hırsızlık ve Yan Kesicilik Masası ekipleri titiz bir çalışma yaptı ve dokuz şüpheliyi gözaltına aldı. Malzemelerin bir kısmını buldu ve onları sahibine teslim edecek.
dokuz şüpheliden üçü tutuklandı.